İskenderun'da yağmur suyu drenaj kanalı inşaat çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. İskenderun'un Mustafa Kemal, Gülsel, Modern Evler ve Meydan mahalleleri ile Mustafa Kemal Üniversitesi yerleşkesi alanında yağmur suyu baskınına son verecek olan yağmur suyu drenaj kanalı inşaat çalışması aralıksız devam ediyor. Yağmur suyu drenaj kanalı inşaat çalışmalarını yerinde inceleyen İskenderun Belediye Başkanı Yusuf Hamit Civelek yetkililerden bilgi aldı. Mustafa Kemal, Gülsel, Modern Evler ve Meydan mahalleleri ile M K Ü yerleşkesi alanındaki yağmur sularının drenaj kanalıyla Feyazan kanalına tahliyesinin sağlanacağını belirterek bu mahalleler bundan böyle kuru bir kış geçirecek. Çok önemli bir çalışma bu dedi. Adalet Sarayı A V M kavşağından Karaağaç Asri Mezarlığı'na kadar Arsuz yolunda betonarme kutu kesit yağmur suyu drenaj kanalı inşaatı sürerken Mustafa Kemal Mahallesi Hasan Ali Yücel Caddesi'ne yapımı tamamlanan drenaj kanalının Arsuz yolunda yapılmakta olan betonarme kutu kesit yağmur suyu drenaj kanalına bağlanmak suretiyle yağmur sularının denize deşarjının sağlanmış olacağı vurgulandı. İskenderun Belediye Başkanı Yusuf Hamit Civelek daha sonra Modern Evler Mahallesi'nde atık su kanalizasyon şebekesi inşaat çalışmasını da yerinde inceledi.